Cuma akşamlarının sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti'nde şok bir ayrılık yaşanacak. Daha önce Firaz ile Işıl karakterlerinin ayrılacağı açıklanmıştı. Sonrasında herkesi şaşırtan Mustafa ve Doğa'nın ayrılacağı açıklanmış ama netleşmemişti. Doğa rolünü canlandıran Sıla Türkoğlu'nun diziye veda edeceği kesinleşti. Bu sezon reytinglerde istenilen seviyelere çıkamayan dizi zirveyi kaybetmişti. Reytinglerin düşüşü sonrasında diziye yeni isimler dahil olacak. Sıla Türkoğlu'nun diziden ayrılması sebebi ise belli oldu. Güzel oyuncu yapım şirketinin sahibi Faruk Turgut ile görüşme yaparak kendi isteği ile ayrılmak istediğini belirtmiş. Doğa diziye çok farklı bir şekilde veda edecek. Senaryo değişikliği yapılan dizide yeni gelecek oyuncular da belli oldu. Diziye yeni katılacak isimler şöyle: Seray Kaya, Hakan Karahan, Özge Borak, Yalçın Hafızoğlu. Bakalım dizide nasıl performans gösterecekler, hep birlikte göreceğiz.